Beşiktaşlı Şaman'dan devam edeceğiz şimdi. Bir tane kahpe Toray'ı bizi öldürmüştü. Ondan sonra videoyu sonlandırmıştık ama şey yapacağız şimdi, halledeceğiz. Bu şaman sen neredesin aga? Şunu al akla, belki dikkat çekeriz. Bak ayı sesi geliyor hala bak. Aha bak oradan geliyor. Hiç bulaşmayacağım, bunlar çiftleşsin orada. Şu kayan taş mı? Evet. Gerçekten kayan taşımız var mı ya? Var var, tamam. Gerek yok almaya. Şaman Bey neredesiniz acaba? Taş parmaklar mı? Vallahi düştü ha. Evet güzel, bedavadan et. Havadan et. Ne yapıyor lan manyak, ayin yapıyor. Kafayı yemiş. Gözü kapalı mı lan onun? Ne oluyor oğlum, yavaş lan. Ne bu samimiyet oğlum?
Guaita Walshnar.
Şansa bak anasını. Ey fare kanı.
Mu salwa padawaida. Uhaita. Tinsai.
Çek lan elini diyor.
Jassa.
Alayım eli diyor.
Ujasarta.
Give me your hand hesabı. Ya ne pis herifsin sen ya.
Baja.
Ruha bak, farenin kanından ruh mu olur lan?
Uguifas wasnas pa.
Ey tak karışma lan. Ne pis adamsınız lan siz. Biraz medeni olun. <laughs>
Pafitaka. Upafi.
Eyvah eyvah. Lan tadını ben aldım ha. Ey, deve sidiğine kadar vardır. Çok komik. Gerçekten. GTA 5 görevi gibi esrar içiyorlar ya. Ya o. O ne lan öyle kocaman gergedan?
Nam Gual Bailash.
Baykuş. Rehber baykuş mu lan? Harbi baykuşmuş.
Lukbari Pshashta.
Hadi bakalım. Şu an kontrol bende değil ha. Tam şu anda bende. Şu an kuş olduk galiba. Udamlara gidek, hadi udamlara gidek. Bu ne oğlum? Bismillah. Altta NASA vardı anasını satayım. Kuş da denizde yüzebilir kanka aynen. Biz en iyisi şuradan çıkak da sonra boğulup ölmeyelim. Hadi be abi, hadi be oğlum. Şunu vurayım mı şuna şu geyiği? Boynuza bak, benim kadar ansın iki boynuz. Buradan mı abi? Nerede lan baykuş? Ha oradaymış. Gitme bir yere. Koşmuyor da ya 2 saat.
Daish.
Ya Tensai senin vereceğin şeye ya. 1 milyon etti kafayı. Kuş etti bize. <laughs> Gitme bir yere. Ben vuracaksın takar. Öleceksin ha. Ne oluyor oğlum lan? Bunlar nasıl havada duruyor mesela? Minecraft bu. Sıkıntılı anlar yaşanıyor. Lan çakılacağız. Bu akşam ölürüm. Nobody. Kimse tutamaz. Kurdun oturuşa bak lan. Aha abi ben şunu evcilleştireyim şunu ya. Bu benim çok işime yarar ha. Kılıç dişte yarar.
Evcilleştirelim bakalım.
Dosh, dosh.
Doş doş. Galiba evcilleştirdik. Evet.
Nu umi fakui jausu
Hadi bakalım. Hayvan görüşü de açıldığına göre artık bir tık daha güçlüyüz. 10 dakika öncesine göre. Tabii 10 dakika.
Farana bandata.
Supnea.
Nasubnea.
Oy.
Aran shayu guarbdi kala.
Guarpati.
Shrash. Uhai guarbdi. Ubargo shayu tusida.
Allah Allah. Vay anasını.
Usai tiyudi yaugadaha.
Bak bu duvarları falan her şeyi resmeden ha bu salak. Şimdi de duvarlarda falan var ya yazılmaz. Ha bu işte Tensai. Tabii canım.
Guarbdi. Faran habandata.
Uluyan hayvanla bana.
Kubalsan guarda bada.
Uluyan hayvan kurt mu lan? Kurttur, başka hayvan mı var uluyan? Köpek de oluyor bazen.
Ulako waida walkwaswa.
Çıkış nereden ya? Hocam çıkış nereden acaba? Bana bunu söyleyebilir misiniz? Gelemiyorum bana işte. Dur bakayım. Çıkış bura mı lan? Bir daha bir daha vur. Ara bakayım. Hayvan güzel, hayvan yağı güzel. Yürü lan. Oha lan. Oğlum bırak o çocuk bizim köylü ha. Ona bir şey yapma. Hayvan mı çağır lan o? Oğlum adam sen bir ve bir gel oğlum. Ulan vallahi maymuna benziyor ha. Vallahi maymuna. Kuru odun iyi güzel. Gel kral seni çözeyim.
Usartarim. Darwinja kauha waitata.
Dacham udam winchaguan.
Yürü lan. Can yaman seni. Lan yürü.
Unsakui.
Aşağıda yine sesler geliyor bak. Nüfus 6 diyor vay anasını. Şimdi bizim Salih'in yanına geri gitmemiz lazım galiba. Yo yine. Bozayı zor der şu an. Evet. Porsuk morsuk varsa Emir porsuktan başlayalım. Onu bulması zor. Orada bizim karakolumuz var mı? Biz neredeyiz lan şu an? Aynı önden geçeceğiz. Geçeriz kardeş, nedir yani?
200 iyi lan, 250 adım var. Ama ayı sesi duyuyorum bak, vallahi bak. Aklını alırım abi, bu sefer kaçarın yok. Kemik memik alak, bunlar lazım olan şeyler. Çoğunu almadı galiba da olsun, biz fullleyelim depoyu. Aynen tamam. Ne oluyor lan? Aha bak bak bak. Nasıl? Bizim nasıl bir zorlayış. Geliyorum Tensai, şu ağacı alayım. Bizim kuzey sediri bulmamız lazım. Lan de git işine. <clears throat> Kuzey sediri şart. Mızrak için. Bak önümde durursan ben sana vurasım gelir ama git. Oh. Takkar. Ne yapıyorsun orada? Hadi buyurun. Okları biz alak mı?
Udam Walwan. Aishavchu.
Okları bana versene ha. Neyse. Tamam biliyoruz eyvallah baykuş skill'lerini. Sesi çok iyi baykuş sesi. Baykuş çok uzaktasın kral, ben koşacağım ya. Ters koşmazsam iyi tabi. Aa bak bizim baykuş. O diyecektim de oğlum bu. Bu bir de şey ya. Şu kurt nerede o? Ha çizgili kurt bak. Çizgili kurt avlamışlar. Kurt yiyorlar bunlar. Yamyam abi adamlar. Biz yamyam değiliz. Biz...
Tar. Udam Wantar.
Nerede lan? Bu mu? İndiririz abi, nedir ya? Al. Şu bir. Şu iki. Olayı anlamadı tabi, bu kadar basit abi yani. Bunlar yanımda mandadır. Yem, heh, yem mi var artık, tamam. Heh çok güzel. Abi ilk hayvanımız. Ha kurtları mı? Ha ilk hayvanımız kurt olacak öyle mi? Mızrak ver mızrak. Aa var diye vermiyor öyle mi? Peki. Lan ne gel tamam. İşine bak. Haramsın sen.
Wal Shanti.
Kurt yakında da. Ne kadar yakında acaba? Çizgiden mi saptım lan ben?
Tamam bak böyle bir dakika dur. Ha düz mü gitmiş? Ha tamam şey. Tamam eyvallah. Şimdi biz alak. Selamünaleyküm. Allah ye. Sen önce ben de seni evcilleştireyim. Lan saldırma. Lan ben sana şey... Yem yapmam lazım. Lan oğlum bu görevde de ölmeyiz be. Biraz ben erken davrandım. Tamam. Benim bu salaklanma çok işim olmayacak. Daha çok ayı peşindeyim ben, boz ayı peşinde. Hatta bir tane vurayım, bu beni ısırdı ya. Neyse. Oyun kurtardı seni bak. Vallahi oyun kurtardı. Vurmaktan vazgeçtim. Yetenek gelmiş. Ne gelmiş? Arazi okuma falan. Salya'nın işleri boş ya vallahi. Vallahi Salya'nın işleri boş. Keşke onu yemeseydik ya. Ne diyorlar? Lan hadi git saldır tamam. Ben de şunu döveyim. Ya hak. Abi tek atacaksın işte ya. Elim maymunla tek atamıyorsun takkar ya. Tamam eyvallah. Bunları dikkate alacağım. İyileştireyim mi? Ulan hasar mı aldın hemen? Yok gayet full. Bana niye seveyim ama bari. Bunun adı Alaz olsun. Tabi. Bütün hayvanların adını Alaz koyacağım bakın. Hep bak şu ikisi hariç ya da bu hariç, bu üç hariç hepsinin adı Alaz. Öyle. Mis. Adı Alaz olanlardan özür diliyorum da Alaz insan ismi değil diye biliyorum ben. Ben uydurdum hatta, belki Alaz diye bir isim yoktur yani. Kamış alak. Kamıştan ziyade Salya'nın göreve gidek. Aman tabi. Baykuşunu avaşlatmak falan fistan. Kral ben bunu en başına yapmıştım yalnız şu en sağdaki de. Neyse. Burada bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hak hemen doluşmuşlar. Hak hemen kurulmuşlar buraya. Ne yapıyorsun güzellik?
Markaka brashtaguar tichaskaman chlausarsh.
Merhaba canım.
Machi winja guamarsh haguapati pacharsh.
Tabi tabi doğru doğru. Doğrudur.
Kauha damshamas. Ulashwai Winja cha tichaya.
Tamam ablacığım, sen rahat olacaksın öncelikle. Çok fazla kasma bu işleri. Ulan daha senin evi yok mu? Dur sana iki geyik hemen avlayayım ablama. Ha bir dinleneyim ben. Ben de insanım. Yani insan sayılırım. Oğlum sen nereden geldin ya böyle? Yanlarım senin için. <laughs> Nerede lan benim yatak? Oğlum bu kampın lideri benim lan. Benim yatağım nerede? Bu ne lan? Bir şey gösterdi orada. Neyse ama video uzamaz. Boş yere. Gece gece de buluruz. Şaman Tensai'de gidelim mi? Gidek. Ne oluyor oğlum? Kabız mı oldu lan? Aha ölecek lan karı. Sıçıyor mu lan? Ne yapıyor? Tuvaletini mi yapıyor lan o? Ne yapıyorsun abla? Hamile misin? Geçmiş olsun. Aa köprüden gidecektim ya. Şimdi belki buradan gidiş vardır. Kimin ateşi lan? Boş ateş yakmayalım. Ne yapıyorsun lan tipsiz?
Shrash, shrash, Baushaugas, Winja Yisu Dijam, Ma Samkwai Dausa.
Evet evin yok.
Daiwa Damshi, Hakrapi Shayu Kwayaka.
Bak. Sabaha kadar göklere tapacağın iki tane odun topla hıyar. Hala diyor ki bana baraka yap. Gençler size bulacağız bir şeyler, tamam. Şimdi bir dakika. Salya'ya geyik, bu sala kurt, tamam. İki geyik, iki kurta ihtiyacımız var. Geyikle ceylanın farkı ne acaba? Yeni geyik mi lan bu? Benim hayvan nerede? Beni koşturma oğlum sen madem ne güne varsın. Al bakayım şunu. Ya ben kurt gibi Allah belanı versin senin aptal. Mal kurt. Koçum benim be. Nerede öldürdün kral sen onu? Keçiymiş bu ya. Leo Messi falan.
Muhtemelen budur. Saldır oğlum. Ceylan olmasın yeter ha. Aferin. Onu öldürürse bu yıl tabi. Yani sen şurada beni bekle. Ha geyikmiş tamam. İki tane ver de beni uğraştırma ya. Oha nasıl atladı lan o? Öldü mü lan? Tamam ölmüş iyi. Heh. Salyanınkini yapacağız şimdi. Tamam güzel. Kurt da vardı galiba. Orada aynen. Onu öldürsek iki tane ondan deri versek güzel olur. Mızrak atayım mı lan? Dur. Tamam. Arkadaşın elimizde lan. Ne verdin kral? Tamam hadi iyileşsin. Uharha. Bir tane daha kurt bulsam tadından yenmez. Bakalım var mıdır? Kurt. GK bizim kanca bulmamız lazım değil mi? Evet. Onu ileride bulacağız. Yani inşallah. Neyse tamam ya. Bir şeye gidelim de. Kim lan? Belki burada kurt derisi falan vardır. Yok değil mi? Abi şuna ihtiyacımız var ya. Salyanınkini yapalım da. Nerede lan? Ha. Hadi bakalım hayırlı olsun Salyacığım. Oh.
Nasata Brashtar.
Braşlar. Yalnız ben seni kardeşim olarak görmüyorum Salyacığım. Haberin olsun yani. Kamış kayan taş tamam. Ama bir Tensai'ye bir daha bakalım. Kaynakları açalım. Evet, kaynaklar çok önemli. Odun modun nerede var bize gösterecek. Ne konuşacağım lan sizle? İlkel insanlar. Geliyorum Tensai. Oğlum içeride çocuk var lan. Buraya çocuk getirmeyin abicim ya. Sabredin. Birkaç bin yıl sonra yaparsınız.
Takar.
Ne? Takkar yesin seni.
Ulan bu salan köprüsü yok muydu ya? Hacı sana kurt bulamadım ya. Takkar. Kamışla kurt deriz hemen. İlgileniyoruz. Kamış istiyor kamış. Vereceğim ona kamışı. Kurt mu geçti önüm? Şuradan kurt geçti galiba. Kuş dur lan kuş. Kartal mı ne o? Tabi hayvanım buraya gidemez. Kızılacı alayım. Bakalım baykuş da. Ne içiyor ha? Çağırdı. Baykuş çok yüksekten uçuyorsun kanka. Birazcık küçül ha. O ne lan? Ha beyaz geyik. Ah be. Kurda saldır dedim de yanlış yere saldırdı. Gel gel tamam gel. Allah de şuna bir tane koyayım mı? Tamam o çok gitmez ondan. Hadi o ne lan? Onu sen al kanka da. Bir de kamış bulalım. Bir tane kurda ihtiyacımız var. Hadi lan 2 saat. Ha kurdu öldürdün mü lan? Öldüremedi ki. Ya kurt senin Allah belanı versin ya. Şimdi ölmüş tamam vermesin. O kartala vuracaktım da. Kayan taşını alalım. Ha kurt lazım bize ya. Kurt derisi. Belki kurttu şuradaki. Kurt muydu o? Domuz. Ayıysa direkt evcilleştiririm ha. Evcilleştireyim mi lan bunu? Yaban neyse yüzelim belki işe yarar. Ha tamam takkarınki olabiliyor. Bir tane kurt derisi aldık mı var ya. Çok güzel olur. İyi lan hadi gel seni de yapalım da. Başımızdan savalım bunu. Ama kral tabii o kadar da değil. Yaban köpeğiyle takılmayacağız. Bak oha. Oğlum bırak lan onu ibik.
Biri benden yardım istiyor. Hemen ona yardım etmeliyim. Aa vallahi kurt ha. Öldü mü? Ne biçim bir şekli ya. Çok güzel oldu bu. <coughs> Ölüşe bak ha. Düzgün öl lan. Heh. Yere düş tabi. Tamam bak hızlıca gelişiyoruz. Yani gelişmiyoruz da gelişiyoruz. Yani ikisi karışık yani, anlatabiliyor muyum?
Winja.
Önce takkarı geliştirelim. Bence Tensai git lan barakana. Evet şimdi sırada şey var. Tensai var. Tensai'yi geliştirip üretime geri döneceğim. Yeteneğine de döneceğiz tabi. Şu grafikleri bence oyunun başarılı ya. 2016 yılına göre falan.
Balshayu.
Bunu da geliştirek. Yanıyoruz lan.
Balsayu. Balsayu.
Teşekkürler, teşekkür. Rica ederim. Ne demek? Lan ne demek canım, tamam.
Smarkaka.
Abartma kral sen de yani bu kadar. Nedir ya? Alt tarafı. Aa, sen de yapabilirsin bunu ya. Şimdi üretim. Yaban domuz derisi mi? Aa, bizim mızrak yapmak istiyorum ben de. Bu ne ya? Neyse yeteneklere odaklanalım. Ekstra sağlık yok. İlkel tedavi. İlkel tedavi, dur bir dakika dur. Baykuşa saldırı öğrenelim. Hadi bir de takkara basalım. Sahille işimiz bitti aga bak. Belki hayvan diriltme de yapacağız ha. Tamam şimdi bu salan görevi var mı? Vardır.
Warvati. Lagwal tushida
Beyaz kurtta bir şey yok kral ya, abartma.
hada. Salwa Winjati Balti Dais.
Salya'yla konuşacakmışız pardon. Heh köprü yaptık, daha yeni yaptık köprüyü. Lan bugün yapay diş taktılar. Bir uyuşturdular. Aha 3 saat geçti hala geçmedi ya. Salya benim inimde misin lan sen? Harbi benim inimde iyiymiş. Hah yeni sopa gelecek iyi bari. Elinde var diyelim.
Mas arbor winja guasham.
Tidam shayaugar saila.
Takar guasham. Guasham. Ah, guarpati pachars.
Evet. Tabi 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 tabi. Hepsi aynı ha.
Guarapshai. Haita chawa su chaudam. Nu, aquí está. Mi jan has guasham.
<laughs> Cumhurbaşkanı Takkar, bu da onun karısı işte yani öyle düşün.
Aja marwa udam waidam.
Si shao sinacham. Si warjalwa. Di
Udam sopası mı? Ha.
Udam Shayarguama Guaya.
Sayla ben buradayım baby Tom. Sen rahat ol kral.
Tu sai. Arshi tachislaha malshata.
Çok yaklaşma yalnız, ben korkuyorum senden. Evet, bu bölümde böyle olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. İyi günler, iyi günler.